Gidip gelebiliyoruz, ihtiyaçlarımızı görebiliyoruz. Belediyemize de başkanımıza da Allah zeval vermesin.
Büyükşehir Belediyesi İbradı'da vatandaşlara ücretsiz ulaşım hizmeti sağlıyor. Biz de şimdi İbradılı vatandaşlarımızla bu hizmetten yararlanıyor ve onlara düşüncelerini soruyoruz.
Ücretsiz yararlanıyoruz işimiz oldukça.
Büyükşehir bu imkanı sağladı bize. Saatlerden de çok memnunuz. Mesai saatlerinde gidip geliyor.
Cuma günleri pazar var. Herkes köyden insanlarımız hepsi gelip ihtiyacını görüp gidiyor. Ya güzel bir hizmet.
İşimiz olduğunda gidip geliyoruz.
Bizlere bu hizmeti sunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e ne kadar teşekkür etsek azdır. İşte görüyorsunuz otobüsler dolu gidiyor, dolu geliyor. Yakıtlarda bu zamlarda bile bu hizmet devam ediyor.
Ücretsiz hizmet. Memnunuz köylü olarak.
Ücretsiz, memnunuz. Aynı saatine gelir, saatine gider adamlar. Çalışanlardan da memnunuz, herkesten memnunuz biz.
Antalya için çalışıyoruz.